Ha, başlıyoruz.
Görmüyorum ki. Ha, yine aynı yerdeyiz. Ay, bizim yandakiler ne yapalım şimdi, nereye gidelim?
Ben direkt yol yapayım ya o zaman.
Abi direkt ortaya ya.
Ortaya bir şey yani
Basmamız lazım ortaya. Ortaya alınca gidiyor çünkü.
Bunu hep diyoruz da. <laughs> Basmıyoruz.
Yapamıyoruz ki.
ne yapalım?
Hızlı bir iş çekmemiz lazım. Bizim şey olsaydı.
Tamam, ben çekeceğim, ben çekeceğim. Beni şey yapmayın.
Skateye gelebilseydi çekerdim.
Bir de sandığa 2 saniye sonra geliyor.
Lütfen.
Sandığa 2 saniye sonra geliyor.
Aa, TNT falan var. TNT var. Heal var. Çubuk var. Ben de çubuk alayım ya. Eyvallah, teşekkür ederim.
Gel.
Ay, teşekkür ederim.
Hani güzel ata bak, güzel at. Atacaklar sana herhalde ama. Bak yol çekene atacaklar
Attılar bizim son ya.
Dikkat et.
ya.
Hayır.
Ben onları keşke ben alsaydım ya. Sen yol çekerken ben atardım adamlara. Ben bir kill almıştım onu da şu an bende yok onunla.
Burada hep tıkanıyoruz ya.
Bir kötü girişim bulundu.
Burada hep tıkanıyoruz. Bak geçtiler mecbur geriden.
Yeşiller geçtikten sonra biz ardına gideriz.
Ben bekleyeceğim ya. Bu çıksın da bende yok zaten şey.
Bak ne yapalım biliyor musun? Yeşile yol yapalım. Onların yolundan ortaya gidelim.
Bunlar bize bakıyor Allah'ım ya. Bak elinde var rüzgar topu bekliyor ya. Allah gitme gitme. Gelmem ki bana ne çok da şey yani.
Yap yap. Kaç kaç. Dikkat et.
Hayır.
Göklerde kartal gibi.
<laughs> Ya şerefsiz.
Ben bunu öldürdüm ya bu şey bana o yüzden.
Miraç ikimiz kaldık.
Abi çok erken ama ya. Oo.
Miraç ikimiz kaldık. Of.
At lan at hadi at onu. <laughs> Atmıyor. Bak bir tane rüzgar topu var onda.
Ya bize böyle eşyalar verilmedi bu arada.
Buraları genişlet. Aha attı tamam bitti bitti bitti.
Bana attı. Bana attı. Bana attı.
Hepsi bitti.
Ben emin olamadım pek. İşte güven problemlerim var.
Aşağı bak aşağı indi çocuk bak korkudan.
Atla atla kes. Trisi kes.
Kes onu kes. Tyrus
Öldü
Ölecek, ölecek,
kes.
öldü öldü öldü.
ölecek, ölecek.
Öldü o.
Gel gel, Deniz geliyor.
Bunları alırız bu arada.
Biraz can yerine.
Kaçacaklar.
Canın var mı?
Canım var full.
Ha, benim de var. E o zaman sakin ol. Sakin sakin. Bak tek saldırma. Aa, olta atıyor çocuk.
Lan bu ne olta atıyor lan? Atma lan olta olta.
Dur. <laughs> Oltayla beni öldürebileceğini düşünüyorsun.
Biri aşağı kırıyor.
Dikkat et. Geldim. Ben diğer çocuğu alıyorum.
Biri gitti biri gitti.
Ha, diğer çocuk dediğim de Kerem abiymiş.
Öl lan ölmüyor bu.
Canım çok az, canım çok az, canım çok az.
Helal helal helal.
Öldü kaç kaç kaç. Kaç abi. Tamam güzel
Tamam.
Oha, Creeper
eridik.
Ah, bir şeyler var.
Creeper şeyi var. Gidin alın.
Bu ne?
Dur dur neydi var?
Creeper spawn egg'i var. Al bir tanesini sana vereyim.
Şey alın, kaskları alın, kaskları alın köprüden.
Aa evet. Seti giy seti. Bana ver bir tane.
Şu an sizin clean up falan yapmanız lazım.
Al kask al al al.
Tamam fena değiliz şu anlık biraz.
Dur şunu.
Her falan olmak üzereyiz.
Bekleyelim biraz. Bir takım eledik bildiğin lan. İyiyiz şu an.
Gel. Gel bunu al. Creeper yumurtası verdim sana.
Neyi bu?
Ortaya gidin acil.
Atlıyor mu?
Bak hollamayı kesin bak.
Ortada çok fena fight dönüyor.
Sağdan bak. Sağdan gidin köprüden.
Nerede?
Sağınızda bak.
Aa bakın en sağınızda, en sağınızda bakın.
Bu değil mi?
Gel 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 gel.
Her yer arkamda.
Onu alın, onu alın.
Gel gel gel.
Tek başına bu arada. Size bakıyor.
Aa, evet.
Kaçıyor. <laughs> Gel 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 saldır.
Ben görmedim onu.
Puan abi. Bedava.
Bir şey diyeceğim.
Onlar ortada diğerleri.
Bu bizi tuzağa götürürse ne yapacaksın?
Tek başına bu arada.
Ya mecbur ne yapalım.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Amor Flamingo şey.
Bak alan daralıyor.
Birinci takımdan.
Dur oraya gitme şu an. Sıkıntı.
Atar aşağı.
Tek başına bu arada hiçbir şey yok.
Alan daralıyor ama girmeniz lazım.
Ben yukarıdan
Aa Hollamayı da alıyorlar.
Koş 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 koş.
gidiyorum.
Hollama sıkıştı. Tek sen yani. Tek çaresi kaçmak aşağıya ki atladı.
Ben atlamam oraya bu arada. Ölüm gibi oraya atlamak.
Oraya girmeniz lazım. Gir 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 gir.
Tamam onu şey yapıyor. Bekle biraz daha sakin abi.
Gittiler gir.
Sakin.
Orada sandık var.
Gir gir gir.
Şurada özel bir sandık var. Ne acaba?
Nerede?
Tamam.
Bu şeyde en dip köşede diplerde sandıklar var.
Aa bak iksir var orada. İksiri al.
Burada bir şeyler var da ne aldık bilmiyorum.
Gördüler sizi. Gördüler sizi.
Aha gel öldür öldür öldür.
Allah.
Tamam çok arkanızda.
Setiniz daha iyi.
Evet daha güçlüsünüz. Süper.
Abi ne yapıyorsunuz onları?
Sen beni öldürtmeye çalışıyorsun ha.
Niye öyle boş harcadınız?
Bende heal iksiri var.
Aha aha.
Süpersin.
Vur vur vur.
2 3 3.
Ölmek üzere. Öldü.
Miraç geldim.
Bir vur. Bir kere daha vur. Miraç.
Vur vur saldır şunu.
Adamı geldi ya.
Alırsınız alırsınız. AlZenn koş.
Hadi. Kenzi'ye vur. Kenzi'ye vur. Kutuya vur.
Vur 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 ölecek.
Aldın.
AlZenn helal.
Tamam öldü.
Aldım aldım aldım. Dur can iksiri var.
Helal helal helal. Ben bari
Birinci
Al
4000
bunu keseyim.
al.
falan olduk 4000.
oluyoruz bu arada. Bekleyin
Dur
Gel gel.
bekleyin.
dur şunu da alırız.
O kaldı tek. Tek o kaldı.
Bekle.
Alırsınız bunu.
Tek mi kaldı?
Bırakın her türlü gelecek.
Yok lan.
O mu kaldı?
Evet. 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 Tek o kaldı. Yok iki kişi daha varmış.
Gel gel gel. Bir kişi daha var ya yeşil.
Kalan 2 kişi var, 2 kişi var. Ben Lama'yla bir çocuk daha var.
İki kişi var. Ben Lama'yla kim o?
O hala... Ha başkasıymış evet.
It's Heyman var.
Bak ölme. Burada kal. Alırız.
Sandık açmayı denesenize. Sandıkları falan bakın. Bakın şurada bir tane şey zırh var.
Ben pek güvenemedim ya.
Geliyor
Kapatın
Geliyor geliyor
sandıklar.
bence o boşlukları, kapatın bence ya.
geliyor. Üstten geliyor üstten geliyor. Gel bir şu tarafa geçelim.
Balta falan var mı hiç sizde? Geliyor arkanızda.
Yok.
Tek kişi bu arada. Solunuzda ve sağınızda bölünmeyin bence.
Kenzi'yi alın bence. Kenzi'yi alın ya. Koş koş AlZenn koş.
Koşuyorum.
Aa canı az. Gol gel. Benim canım azaldı. Sen de destekle biraz. Vurdum ona iki tane.
İçeriye sokmayın onu. İçeriye sokmayın yeter.
İki tane vurdum da baltası var ya.
Aa burada da
Ben...
Her türlü alan daralıyor ki.
iki kişi var.
Yani her türlü dalacak.
Orada da iki kişi var.
Evet toplama o kadar işte.
Kendinize bir alan yapın. Alan yapın kendinize bir.
Bak comeback'imiz bu hadi.
Ya şurayı iyi işte bak burayı iyi. Miraç.
Aha ona saldırıyorlar. Biz de şuradan sıkıştıralım.
Gel gel. Bensiz gitme.
<laughs> Tek Miraç teksin.
Bensiz gidiyorsun hep.
Ha, tamam ölüyor kendisi.
Hadi.
Devam et. Hop
Helal.
Aha öldü.
Helal lan.
süper item baltasını alın bence.
Nerede baltası?
Var mı zırh mırh onun?
İçeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Aa ben girmem lazım dur.
Alan daraldı. Alan daraldı.
Gir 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 içeri gir içeri gir.
Bunların seti de siz gibi bu arada.
Koy altına koy. Evet. Balta
Hmm,
Hadi lan alın lan.
falan alın elinize. Burada balta daha güçlü.
Lan o niye öyle oldu?
TNT'm var.
Peki.
Dur ben bir TNT koyacağım. Çok özendim.
Alan daralıyor. İçeri girin artık. Bak kendinize alan yapın.
Ortaya geçsenize.
Okum bitti lan.
Boşluğu doldurarak içeri girin.
İçeriye girmek zorundasınız artık mecbur. Kendi düşmeyeceğiniz şekilde ayarlayın kendinizi.
Aa, ne yapıyor?
Oha oha.
Oyna, gir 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 gir.
Doldur.
Vur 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 vur.
Saldır gel. Aa ne oldu? Kılıcım nerede?
At at at. Helal lan.
Attım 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 birini attım.
Aha gitti.
Kır içeri gir, kır içeri gir.
Süper süper süper. Kır içeri gir, kır içeri gir.
Gel gel gel.
Vur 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 mecbur.
Aldınız aldınız. Helal lan size.
Aldık aldık aldık.
<laughs> Allah'ım.
<laughs>
Aa kazandık.
<laughs> Yaşasın.
Nasıl kazandık? <laughs> Allah'ım bu ne?
Yay.
Şaka maka kazandık bu
Harbi elinize sağlık.
Abi ya valla.
arada. Oğlum kazandık lan.
Süper.
Bak yükseldik bayağı bu arada. Üçüncünün puanı 5000, biz
Aa.
Süper.
4500'üz yani.
Lan bu arada
Harbiden bu arada.
Yay.
beklemiyordum böyle bir şey ben. Ani gelişti yani.
Fenayız ha.
<laughs> Kendi kendilerini elediler.